Hiçbir araba bu şehirde yeni bir kötülüğü daha başlatamaz. Askerler, hemen yakalayın onları. Hadi çabuk koş koş koş. Biz de yardım etmeye geliyoruz. Hadi Stingray koş. Hadi biz de yardım edelim 88. Hiç mücadele etmeyeceğiz sandım. Anlaşıldı. Bu mücadelenin sonu sizin için hiç iyi olmayacak. Alın bakalım. Bu da ne şimdi? Kötü bir bomba mı bu? Bu toz bombası. Kendinizi koruyun. Çok fazla toz yutmadım ya. A365 kaçıyor. Ne yapacağız? Şimdi toz oldu kaçtı. Şimdi nereye gidiyor kim bilir. 88 sen benle gel. Ayrı sokaklardan dolaşarak onu yakalayacağız. Stingray ve 914. Siz A365'in 4 yardımcısını da oyalayın. Onların icaplarına çok iyi bakın. Ben de 88'de ayrı sokaklardan dolaşarak onu yakalayacağız. Hadi görev başına şimdi. Devlet başkanım, siz de yardım edin. Hemen bu işi bitirmemiz lazım. Yoksa olacakları iyi biliyoruz. Tamam, hadi saldırın. Hücum! Eyvah! Çıkmaz sokak! Hiçbir yere kaçamazsın. Volkswagen'leri yok ettiğimiz gibi sizi de öyle yok edebiliriz. Eyvah eyvah. <gasps> Eyvah! Beni kapana sıkıştırdılar. Sen şehirlere ne yaptığını biliyor musun? Senin bu kötülüğün herkese zarar veriyor. Sen Volkswagen'lerden de daha beter çıkmışsın. Ben hep kaçtım durdum. Elimdeki her şeyi ele geçireceğim. Artık biz kazanacağız. Madem Volkswagen'ler kazanamadı, şimdi de biz kazanacağız. Siz kaybedeceksiniz, kaybedenler takımı. Hot Wheels elementini hele bir ele geçirirsen o zaman gününü görürsün. Sakın yaklaşmayın. Olduğunuz yerde durun. Sakın aptalca bir şey yapma. Bu iş çocuk oyuncağına çevrildi artık. Ne oldu? Böyle kötülük yap da yap. Tabii ki de olur. Sen ne yapacaksın? Elindeki o iğrenç ve hiç işe yaramaz zımbırtılarla mı durdurabileceksin? Yemezler. Ancak onu rüyanda görürsün. Bu iş fazla uzadı artık. Hı.
<gasps> 35 ne yapacağım? Dikkat et! Bir yere kaçmayı dene. O sırada ben de kaçacağım. Yanımda artık bütün gün konuşmasanız iyi edersiniz. İyice kafam şişti. Alın bakalım. Eyvah! Ah! Bombayla mı durduracaksın? Evet. Hem benim yapacağımdan hem bu kötülükleri yapacağım hakkında kime ne? Hiçbirinizi ilgilendirmez. Zıpla 88 zıpla. Al bakalım. Dünyanın en büyük tekmesini ye. Aa! Aa! Gözlerim! Aferin, iyi manevraydı ha. Hemen bu işi bitirelim de hemen o elementi aramaya başlayalım. Yetti artık. İkinizle de oyalanacak değilim. Sizin o 914 adlı arabanız nerede? Dur ben tahmin edeyim. Yardımcılarımı durdurmaya çalışıyor değil mi? Heh, doğru tahmin ettim. Hadi kaçmalıyız. Heh. Şimdi sıra bizde. Dünyanın en büyük kalkanını aktifleştir. Onun üzerine fırlatacağız şimdi. Bakalım yardımcıları ne yapacak acaba? Onlar da aynı olabilir. Kesinlikle. Geldiğim saatten beri hiç susmadınız. Yeter. Kafamı şişirdiniz resmen. O elementi ele geçirdiğimde tüm dünyayı hükmedebileceğim. Siz kaybedeceksiniz. Kalkan aktif. Kalkan aktif. Şimdi üzerimize fırladığında tam onun üstüne fırlatacağız, tamam? Tamam. Akıllı araba. Geliyor şimdi. Hadi ikimiz birleşik. Ah! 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 Oh, işe yaradı. İşe yaradı, yaşadık. Yaşasın. Başardık. Şimdi onun yardımcılarına gösterelim. Bakalım ne laf edip duracaklar acaba. Bu şehirde kötülük yapanlara çok fazla kural verildi bu arada. Evet doğru. Ama bu kötülük yapan A365 arabasının 9 tonluk bir tonla nasıl kaldıracağız? Çok fazla ağır hem de. Ben anlayabiliyorum. 9 ton olduğundan eminim. Sende iyi bilimlik var ha. Sende Hot Wheels bilimliği var. Hadi gel şunu taşıyalım. Şimdi yardımcıları ne diyecek bu sanat eserine? <laughs> Yine laf edip duracaklar herhalde. Bitirin işlerini. Oh! Ne yumruk gücün varmış oğlum sende. Böyle garip garip konuşmasak mı acaba? Chicane. Oh! Ah! Havada ters taklayla da uçabilirim.
Ne durmaz bir şeymişsin ya. Benim gibi bir arabayı yenemezsin. Şimdi o A365 patronumuz ne yapıyordur acaba? Kesinlikle Hot Wheels takımı yakalamış olabilir. Ne dedin sen? Daha da nişanlı atsana. Atsana hadi. Daha da iyi vur ama. Deniyorum ama bir o tarafa bir bu tarafa kaçıyorlar. Bir gözün kapalı bir gözün açık olarak nişan al ve ateş et. Aa! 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 Nasıl yaptım ben bunu? Haha, benim sayemde. Hey! Ne oldu bunlara? Hey bakın, 9 tonluk bir araba geliyor.